Adamları da çeker misin?
Geldik geldik, buradayız.
Geldik.
Kendimi çektim. Başka var mı?
Başka yok.
Başka var da gelemiyor.
Ya bir tane var da o gelemiyor.
Tamam. Dinliyorum sizi.
Senin sesin burada çok kötü ya.
Evet, cızırtılı geliyor.
Evet.
Sıkıntı yok. Ha, duyduğunuz kadar artık.
Biz araba mekanikliyorduk. Polis geldi.
Siren yaktı.
İhbar verdin, ihbar veren sizsiniz biliyorum, gördüm. <laughs>
İhbar atan ben değilim.
Ne?
Para ben değilim bu arada.
Emilia Like. Artık orasını bilemeyeceğim. Emilia Like arabanızın, kendi arabanızın içerisindeki adam ihbar veriyor. Diyor ki aracımı mekanikliyorlar. Ve baktım ki adamın arabası yok. Nasıl ya?
Tamam, bir şey diyeceğim. Bizi niye bağladın?
Yok.
Çünkü DM attınız.
DM atmadık.
Polis sana tamam siren çalmış olabilir fakat sen bu adamı DM atmak için bekletiyorsun ki duruyorsun orada.
Nasıl diye?
Canım benim.
Ne?
Dostum, dalga mı geçiyorsun?
İster Hı, dalga geçmiyorum.
Beni dinler misin be? Beni dinler misin?
Olan bir şey sana söylüyorum. Bak şimdi. Dur atıyorum sana kanıtlarımın hepsini sunuyorum sana.
Tamam, ben de sunacağım. Sıkıntı yok. Beni dinlemiyorsun ki.
Sun. Ama ticket atamazsın. Ben sana sunacağım, sonra atacağım ben sana birazdan.
Orada yakalanmamız mı lazım yani %100?